Orta Çağ'da yaygın bir inanışa göre deliliğin sebebi beyinde büyüyen bir taştı ve bu taş çıkarılmadıkça kişi asla normale dönemezdi. Sözde doktorlar hastaların kafatasını açıp bu hayali taşı çıkardıklarını iddia ederlerdi. Hieronymus Bosch'un bu eserinde insanlığın en büyük komedilerinden biri canlanır. Koltukta şaşkın bakışlarla oturan Lubert Das, beynindeki deliliğin kaynağı olan taşın çıkarılmasını bekliyor. Doktor rolündeki şarlatan başındaki huni şapkasıyla kendini ele veriyor. "Efendim, taşı hemen kes. Benim adım Lubert Das," diyor altın gotik yazılar. Doktorun kafatasını açarak çıkardığı şey ise ne ironiktir ki bir lale soğanı. Dönemindeki lale kafa lakabı takılan delilere gönderme bu. Kitap taşıyan Yahudi kadının dayandığı masanın üzerinde de aynı lale duruyor. Bosch'un ince ironisi. Deliden çıkarılan lalenin masada hazır olması sahteliğin en açık kanıtı. Deliliğin kitabını yazan Michel Foucault'un dediği gibi Bosch'un ünlü doktoru iyileştirmeye çalıştığı hastadan çok daha deli.